Evet.
Helal. Adama.
Ha iyi. Şurada. Bir daha evet, seni laptan vuruyorlar.
Alap'taki vurdu. Depo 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 depodan koşuyorlar şu an. İkisi de bana fokus. Helal.
Soldaki tepede lan. Şurada düşürdüm.
Çatıdan mı düştü?
Hı hı.
Buna koyduğum çocuklarını bir açı gör. Yok yani. Helal. Ben atladım aşağı. Yine mi oradan oradan düştü?
He yine.
Petrolde biri arkadaşını Helal. Ha bitirdin değil mi? Evet.
Evet, soldaki ağaçta. Soldaki ağaçta.
Ağaçta.
Şu ağaç.
Vurdum bir tane.
Gözükmüyor bana.
Bir tane vurdum. Tut abi orayı. Bombalıyorum.
Bir vurdum. Evet.
Vallahi şurada önümüzde bir yerde adam var. Balyaların orada bir yerde adam var. Dikkat et. Biri geldi. Helalim. Nereyi vurdun?
Şu düştü. Düştü sağdaki.
Helalim var.
Yo iç. Şurada adam düşürdü bak.
Burada gördüm. Korktum.
Ben de korktum işte bir şey oldu diye.
Öldür şu amına koyayım çocuk. Helal.
Sikim sikim.
Bir daha attı. Helal. Bomba geldi.
Sol aşağı, sol arkada. Hadi git.
Dolaşıyorlar. İşte işte evlerin arasında. Bir dakika bekle.
Tam bu düştü. Sağ evdeki kaldı. Nerede?
Koşuyor abi işte. Şu balyada.
Görmüyorum şu an.
İşaretim balya.
İşaretim balya. Tamam.
Bak gördün.
Gördüm, dur.
Vay aman.
Ananı sikeyim. Sen de.
Öldüm. Birisi drop alıyor.
Siktir.
Aman oğlum cana bak. <laughs>
O düştü. Şurada. Yok, kapı da açık.
En az sollarsan tam safe'desin. Biri safe'de kalırız, öteki çıkma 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 çıkma.
Ya sik. Amına koyayım, çıkmıyorum ya.
Abi çıkma ya.
Çıkmıyorum ya. Çıkmıyorum ya. Buradan nasıl görüyorsun? Gözünü seveyim ya. Bak tam arkama gel. Buradan görmez ya.
Arkanda ne?
Siksen görmez ya. Bak bak bak. Seni de vuruyor bak.
Abi seni görüyor, seni beni vurmuyor, seni vuruyor.
Şurada bir yerde yatıyorlar ya. Aha bak. Tamam, biri kaç. Gördüm.
Hı. Diyen de.
Diğerine dem düştü.
Düşürdüm yine. De bu herhalde oyundan da düşmüş.
Hadi git.
Vuruyor.
Geldi.
Senin orada. Sen al. Helal. Merdivende mi düştü?
Hı hı.
Diğeri de mi orada?
Bilmiyorum.
Yanda sağına bak, sağına bak. Sağına bak, çıktı biri, biri çıktı.
Bir daha. Helal.
Düştü.
Alt üst.
Şuradaki.
Düştü abi o evde düştü.
Geliyor.
Altında düştü.
Seveyim ya.
Bot abi bunun önünde işte. Tabii ki onun biri ya.
Benim attıklarımı gördün mü sen?
Gördüm abi. Hadi gitti.
Ha?
Abi bildiğin.
Şu dolabın arka.
Altımız.
Ananı sikeyim.
Ah be.
Taş düştü.
Helal.
Ananı.
Eyvah ya.
Bot sağır.
Görecek seni ya. Dur öyle.
Görmez görmez. Siktir.
Sık. Niye sıkmadın?
Ee, tam emin olayım diye. Çünkü on dokuz mermim var.
Burada sağındaydı ya adam, seni gördüm ben. Vay amına koyayım, nasıl gittin lan o kadar? Bu kadar adam nereden geldi amına koyayım?
Burada biri silah aldı, dikkat et.
Seni öldürdüm. Sola gitti. Duvar dibi. Bir daha var. Dikkat et. Nerede motor? Tek kat leve, tek kat leve, tek kat leve.
O ne lan? Adam değil.
Bir yere buggy geldi. Aa, adam koşuyor. Düşersen basarlar. Ben çatıya çıkıyorum. Helal. Nereye? Geç, tamam bekle. Bekle bekle bekle. Hayır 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 hayır.
Evet, birileri geldi.
Gördüm.
Şu an.
Düştü.
Helal.
Tam şurada düştü.
Vur vur vur. Helal. Abi. Lanet. Kaçma gel buraya. Abi ben seni tuttum. Şimdi senin beni tutman lazım.
Tamam, kaya düştü bir.
Ayağım düştü. Oy, götünde de bomba patlattıydım.
Tam şuradakini düşürdüm. Hı, hadi git.
Oy.
Sağ arkada beni de vurdu. Yapabilirim.
Durdu buraya. Bu ev.
Bir bot gibi ama. Adammış. Şurada. Nasıl sıçayım?
Abi biliyorum.
Hemen bot kis basıyorum.
Heh. Nerede abi? yüz kırk.
Orada. Bunda.
Düştü o. O başkaydı bu arada bence.
Hayır. Bu bu.
Yerde geldi.
Gelsin mi?
No reviving. Nice.
Ha. Bir daha göster kardeş. Kayadaki düştü.
Ayağım düştü. Görüyor musun?
Yo.
Burada adam. Şimdi, şimdi. Hı. Ne?
Demek nasıl vurdu?
Geçen attım ben ona ölmedi ya.
Ha. Teş orada.
Yardım edin.
Biri düştü.
Şuradalar.
Uuu, bas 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 bas.
Nice. G G.
Koşuyor.
Yok tamam koşuyor.
Öyle.
Şu an herkes tek abi. Git şunun birini arkala. Çık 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 yukarıya daha çık daha çık. Sen iyi durumda. Tamam. Sağ tek. Yetişmez yetişmez. Harcama harcama yetişmez. Çık. Az daha tepeye çık bence, coverlan oraya bir yere. Adamlar üstüne çıkarsa avantajlı duruma geçer.
Çıkamaz ya. Tek kişi kaldı zaten.
Aç abi skovunu. Aç vur şunu. Kaldırdı arkadaşını. Ha. Şeyde kaya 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 bomba kaya bomba. Cam basıyor. Çık az daha yukarı çık. Alana sokma onu. Bak cam basıyor. Az yukarıya çık bak. Yukarıya oynarsa göremezsin. Ha.
Sabit durursa vururum. Birini vurdum. Çok iyi. Oha.
Ne yapalım Mehmet abi?
Şurada düşürdüm. Şurada adam.
Melih.
Diğer arkadaş da orada. Yo, sollamış bayağı. Şurada. Bot mu lan bu?
Amına koyayım nasıl kaldırdın sen bunu?
Nerede?
Orospu çocuğu burada benim yanımda beni öldürecek.
Orospu çocuğu burada benim yanımda beni öldürecek.
Bir canı var, bir canı var. Burada, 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 burada. Makinenin arkasında. Çatıda.
Biri burada. Arkadaşı.
Dışarıda bu ya. Öldü. Bomba geldi, dikkat.
Ana. Her bimde olmuyor falan. Anam.
Ananı sikeyim. O ne lan, niye ölmedi?
Lan öl artık ya. Öl ya. Amına kodum biz olsak.
Dön dön geri dön geri dön geri dön geri dön vuralım.
Ha, vurdun mu?
Bir tanesi düştü.
Bir tanesini düşürmüşsün. Senin canın çok gitti diye ben şey yapmadım.
Ha.
Sikeyim.
Ara, ara, abi vurma la. Aa orada. Yine bakıyor çatıdan. Hop.
Hadi git.
Nereye düştü?
Çatı. Bunlar yalın ayak değildir ya.
Yanlayak abi. Bu yanlayak. Sen nereye?
Bir canı var. Bir daha vurdum ben. Helal. Bu sen önünde abi. Abi onu şu an değildi ya. Birini düşürse gol atacaktım. Anam.
Amına koyayım sağdan.
Değil abi, drop'un arkası iki kişi. Hala oradalar.
Drop'un arkasına.
Bak çıkıyor.
Biri düştü.
İkisi de şurada önümdeler, sisteler.
Biri gitti.
Helal. Nereye öldürdün? İnşallah sana gelmez.
Şu an gelmiyor. Heh işte.
Helal. Soldan gel. Soldan gel. Solda adam solda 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 bakıyor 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 bakıyor. Bekle. Helal, buradayım. Ya şu depodaki adamı öldürmemiz lazım. Dışarı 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 dışarı. Dur abi.
Onanı.
Abi.
Adam var.
Yo. Aynen bak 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 alacak alacak bak biliyor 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 biliyor. Ezmesin. Helal. Ezecek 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 dikkat. Canı yok. Kitini bas, kitini bas.
Nerede lan bu adam?
Burada abi araba geçti. Çok iyi be.